Hoş geldin teyzemin oğlu.
Bilgisayardan haberiniz var değil mi? İşi çözdük. Eyvallah. Ama Adem tek başına bunu yapamaz. Öyle değil mi? Değil mi? Kimden yardım aldıysa, aranızda bileniniz, duyanınız varsa hemen söylesin. Bir daha böyle bir şans vermem. Evet. Ha? Dinliyorum. İyi. Herkes kefen parasını sağ cebinde taşımaya başlasın arkadaşım. Anladınız mı? Açık vereni yaşatmayacağım. Uyandırayım hepinizi.
Ferhat. Ferhat.
Aslı adlı kullanıcıdan Sinan adlı kullanıcıya mesaj gönderildi. Yaz bakalım Aslı. Yaz. Söyle.
Aklında biri var mı?
Hangi konuda?
Aramızda bir hain var dedin ya az önce.
Dedim. Var.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum kaç gündür.
Düşünme Cüneyt. Düşünme kardeşim. El at. El at da bulalım.
Ben senin yanındayım. Çözeceğiz, merak etme. Güven bana kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.